Sevgili YouTuber'lar, şimdi ben de değişik oyun parkındayım. Gördüğünüz gibi Şerif'im var burada. O, onu oyun parkından şimdi kaydıracağım. Başlıyoruz. Üstelik yorumlara yazmayı ve bize like atmayı unutmayın. Bana daima. Evet, buna gireceğim arkadaşlar.
Dur.
Gidiyoruz.
Dur, dur.
Evet, şimdi gidiyoruz hala. YouTuber'lar. Hadi. Daha da.
Tamam. Hayır, anne istiyor. Bende var. Bir Bilal var. Bir de onun kuzeni var. Bir lira.
Gel. Gel bekle. Ara. Bekle, ben geliyorum.
O ne? Ne getirdin YouTuber'lara?
Şöyle.
He? Ne getirdin? O...
Şimdi yeni arkadaşımı da getireceğim size. Bulacağım.
Gel. Buradan tramboline geçmeyecek misin? Şuradan tramboline nasıl gidebiliyorsun bir göster bakalım.
Öyle. İşte bu.
Anlatmak istediğin bir şeyler var mı YouTuber'larına?
Evet.
Neler anlatacaksın? Mesela nasıl zıpladığını anlatır mısın?
Kuşlar.
Gel buraya, burada zıpla, burada çekelim yakında.
Ama orada böcek var. Daha, daha yüksek zıplanın. Ayak bu kadar güç yere vurmanız gerekiyor.
Ee, önce gel anlat bakalım. Evet sevgili YouTuber'lar. Şimdi FurkanEymen sizlere tramboline nasıl zıplanması gerektiği ile ilgili bir video hazırladı.
Daha
Onu anlatacağız.
e, ayaklarını ne kadar güçlü yere vurursan o kadar yükseğe zıplıyorsun. Bakın şöyle. Üstelik kollarınızı da bu şekilde kaldırmanız gerek. Aynı bas çeker gibi.
Peki kollarını o kadar yükseğe kaldırırsan ne oluyor?
Kollarını o kadar yükseğe kaldırırsan,
Daha mı yükseğe zıplıyorsun?
evet bakın şöyle
Harika.
gördüğünüz gibi şimdi trambolinden iniyorum.
Peki bu trambolinin zıplama mantığını anlatır mısın bize? Zıplama mantığını. Mesela nasıl zıplıyor bu? Ne, neden yapılmış bu trambolin?
Demirlerden, yani
Altında yaylar olabilir mi onun?
yani yaylı demir
Evet, yaylı lastiklerden değil mi? Evet, trambolinlerin altında şöyle yaylar var. Hemen buradan gösterelim. Şöyle yaylar var. Bu yaylar geriliyor ve
ve bükülüyor.
evet,
Sonra ne kadar yüksek zıplarsa onunla o kadar bükülüyor. Sonra seni o kadar yüksek zıplatıyor.
evet yani
Yani
ne uyguluyoruz orada biz? Bir kuvvet uyguluyoruz değil mi?
evet yani
Yaylara. O kuvvet geriliyor, geriliyor, geriliyor.
ya
Sonra o kuvvet birden açığa çıkıyor ve seni itiyor.
yani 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 momentumuzu arkaya yapıyoruz. Arkadaşlar aynı şöyle bakın.
Evet.
Bir, iki, üç.
Evet, bir itme kuvveti momentum uyguluyor ve bu itme kuvveti, bu momentum bizi,
Momentumumuzu sonra böyle kafamızı aşağı ince gördüğünüz gibi düşüyorsunuz.
evet, harikasın.
Düşerken de ağzınızı çarpmayın sakın.
Evet, dikkatli olmak gerekiyor değil mi? Trambolinde, oyun parklarında dikkatli oynamak lazım.
Evet. Evet şimdi.
FurkanEymen gibi siz de dikkatli olun arkadaşlar.
Evet şimdi giriyoruz. Girdi. Evet şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Buradan da gidiyoruz. Merdiven çok tehlikeli. Haberiniz olsun. Kaydıraklarda. Bakın bu zikzak kaydıraklardan biraz böyle pat diye az önce düştüğüm gibi düşmeyin. Yoksa ağzınız kırılır. Bakın benim kanadı. Gördünüz. Hadi şimdi başlıyoruz. Bakın yine söyleyeyim size, burada yeni bir şerifim var. Bakın böyle gördünüz. Benim bir tane arkadaş olduğum bir abla var. O birazdan burada olur. Bay bay. Şimdi Çeçen'in labirentinde başlıyoruz oyuna.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşımla oynuyorum hala.
Kim arkadaşın? Tanıştırdın mı bizi?
Ne?
İsmi Ayşe'ymiş, duydun mu?
Biliyorum.
Hadi gel bakalım Furkan.
Ama Deniz amca duruyor. Deniz eşeğim.